Hikmet Genç Akşam Gazetesi. Çekilin ulan önümüzden. Magazin sayfası, spor sayfası yapar gibi irtica sayfası yapmış C H P'nin Cumhuriyeti. Aynı sayfada yer alan haberler: çocuklar takke giydi, dört altı yaş grubuna Kur'an öğretiliyor, ders kitaplarında dini çağrıştıran kelimeler kullanılıyor. Namaz kılarken yakalandı, öğrenci L G S sınavı için dua etti. İlla ahiri. Hepsini tek tek bir sayfada toplamışlar. Yetmemiş, aynı sayfa Einstein'ın İmam Hatip'te okusaydı başlıklı bir köşe yazısını koymuşlar. Yahu tamam, sırf İslam düşmanı olduğunuz, Müslüman sevmediğiniz içinse anlaşılır bir tarafı var. Zira Siyonistler, Haçlılar gibi İslam düşmanı sapkınlar var bu dünyada. Sevmiyorlar. Müslüman doğuruyorlar. İşgal edip kan ve gözyaşı bırakıyorlar. İşleri bu. Öyle değilse bizden nefret eden bizim ultra laik hilkat garibelerine ne oluyor? Efendim anlamıyorlar, bilmiyorlar diyorsunuz. Ben de yok öyle andavallık seviyesi derim. Binlerce kez anlattık, yine anlatalım. Size hep dedik ki emperyalizmin ardından materyalizm, laiklik falan yok. Onu besleyen sapık, gaddar bir inanç biçimi var. Bize gerici dediniz. Ne oldu? O çok sevdiğiniz çağdaş, laik, aydınlanmacı, gelişmiş, modern, batılı liderlerin bebek katili soykırımcı Netanyahu'yu nasıl himaye edip kucakladığını tüm dünya canlı canlı izledi. İngiltere, Fransa, Almanya vesaire. Netanyahu'yu öpmek için sıraya girdi. Siz bunları görmediniz mi? Dedik ki A B D'yi Siyonistler yönetir, A B D Siyonistler için dünyayı yakar. Bize yobaz dediniz. Dinle ne alakası var dediniz. A B D Dışişleri Bakanı Blinken İsrail'e gittiğinde bir Yahudi olarak buradayım dedi. A B D Başkanı Biden, ben bir Siyonistim dedi. Ey ilerici cumhuriyetçi laikler, bunları da mı duymadınız? Netanyahu bebekleri katlederken Yeşaya kehanetini göreceğiz. Kutsal kitabımız Amele'ye göre diyor. Bu vaazları da mı dinlemediniz? Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson, İsrail'in yanında durmalıyız. İncil'e göre Tanrı'nın İsrail'i kutsayan milletleri kutsayacağını biliyorum dedi. Bütün bunlar olurken siz uzayda mıydınız laikler? A B D eski başkanı Bush işgale başlarken bu bir Haçlı seferidir demişti. Biz tarih tekerrür eder. Bunlar dünyayı kan ve gözyaşına boğacaklar. Hedefte biz varız deyince dalga geçtiniz. Bize mürteci dediniz. Bire zındıklar. Siz hala İslam, Kur'an düşmanlığı yapıyorsunuz.
Dinsiz, donsuz toplum olarak bizi yok etmek isteyen Batılılardan olalım diyorsunuz. A B D Orta Doğu'daki tüm operasyonlarını Siyonist İsrail için yapmıştır. Bu yüzden milyonlarca insanı katletmiştir dedik. P K K, Y P G marifetiyle bölgeyi temizleyerek kurmak istedikleri teröristan aslında bizim topraklarımızın da içinde olduğu Siyonistlerin arz-ı mevut haritasıdır dedik. Bize yine mürteci dediniz. Erdoğan Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor dediğinde de rahatsız oldunuz. Haritayı da mı görmediniz? Ey Siyonistlerin ve dahi Haçlıların sürdüğü tarlamızın ürünleri. Eğer hakikaten hala bu ülkenin bekasını düşünüyorsanız çekilin ulan önümüzden. Çekilin ki sizi de kurtarabilelim. Görüşebilmek dileğiyle efendim.